Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu slime'a diş macunu katacağım. Değişiklikleri beraber göreceğiz. Umarım güzel bir şey olur. Güzel bir şey elde ederim. Bu slime aslında X slime'dan karışan bir slime. Rengi hoşuma gitmedi. Daha çok su yeşili vardı. Ben zannettim su yeşilinin renk vereceğine dayanarak karıştırdım. Ama bir renk vermedi. Mavi oldu. Bugün ona diş macunu katacağım. Kıvamlanması için. Şu an kıvam güzel ama daha güzel bir kıvam elde etmek için. Hemen diş macunu getiriyorum. Getirdim. Signal White Now. Güzel bir diş macunu markası. Hem dişler için hem slime'lar için. De dil için. Tavsiye ederim. Şimdi azıcık bir şey katacağım. Çünkü zaten slime kıvamlı ama daha iyi bir şey elde etmek istiyorum. Şu kadar bir şey katacağım. Kendisi aslında şeffaf ama içinde lacivertimsi bir renk var. Herhalde o asıl diş macunu o içindeki mavi şeydir. Çok azdır yani. Kapatamadım. Sinirim bozuldu. Hemen karıştırmaya başlıyorum. Rengini ve farklı bir renk olacağından emin değilim. Çünkü zaten diş macunu mavi, slime mavi, her şey mavi. Ama benim ellerim mor. Bu slime başından neler geçmedim. Diş macunu kattım daha önce. Ondan sonra boya kattım. Ondan sonra şey kattım. Şampuan, su. Yani kattım da kattım. Ama bunun neden videosunu çekmediğimi bilmiyorum. Kırtasiyeden aldığım slime'ları karıştırdım. Güzel, kıvamları güzeldi ama daha güzel bir şey olacağından eminim. Emindim. Ben de değiştireyim dedim. Şöyle bir şey oldu. Ben bunu toparlayıp geliyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı ellerime yapışmaya başladı. Ayrıca neden bu kadar uzun süre video... Kokusu bayağı iyileşti. Neden uzun süre video atmadım sorarsanız, ben aslında video atmak istiyordum ama geçen sene aşırı yoğundum. Bu sene korona var zaten. Ondan sonra taşındık. Dediğim gibi geçen senelerde yoğundum. Okul telaşı falan filan. Zaman kalmadı. Ayrıca bir de like hesabımı düzeltmem lazımdı. Yıkıktı biraz. Onu toparladım. O yüzden. Bu arada beni TikTok'ta aramayın. Ben TikTok'ta yokum. TikTok kullanmıyorum ben. Like kullanıyorum. Like'ı daha çok hoşuma gidiyor. Daha pratik ve daha yani içeriği çok ayrıca. Şimdi bundan kurtulamıyorum. Ha bakın arkadaşlar, bir elimden kurtuldum uzun sürede. Siz de şahitsiniz, bir dakikada 2 dakikada oldu bu olay.
Şu anda detaycı olduğum için her yerimden alıyorum. Ellerim neden batık? Mor bir renk katacaktım. Kattım. Yani şunun yarısını kattım arkadaşlar. Renk vermedi. Yarısından çoğunu kattım. Hatta şu anda içinde çok az var. Daha da katmak istemiyorum. Çünkü renk vermeyeceğini biliyorum. Büyük boy kutulardan alacağım. Büyük boy akrilik boyalardan. Onlar belki renk verirler. İnşallah verirler. Bu arada eğer bundan sonraki videolarda kırtasiyeden aldığım slime'ları değiştirme videoları istiyorsanız like atın. Bu arada yeni evimizi, yeni odamı birazcık gördünüz. Yeni odam turunu istiyorsanız yorum yazın arkadaşlar. Ve bu kadar. Şu anda her tarafıma bulaştı. Bir de nokta noktaya alması çok uzun sürüyor. Alıyorsun, alınmıyor minnoş olduğu için. Misafirlerimle de videolar çekeceğim. Su dişle, eski sınıf arkadaşlarımla, yeni sınıf arkadaşlarımla birkaç ay sonra. Çünkü daha yani konuşamadık arkadaşlar. Birazdan geliyorum. Arkadaşlar muhteşem bir kıvam aldı. Çok hoşuma gitti yani. Toparlandı bayağı bir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atın. Çok güzel bir kıvam aldı arkadaşlar. Muhteşem. Yani tek kelimeyle muhteşem. Slime aslında ilk başta o kadar kötüydü ki sertti bir de. Ama şimdi muhteşem yani. Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna gelmeye başladık. Biliyorsunuz ki. Bir dakika. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı tekrardan unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.